sırada özel dedektif Bilal Kartal'la yaptığımız söyleşimiz var. Hep birlikte izleyelim. Çoğul hoş geldiniz. Bize İzmir dedektiflikten bahseder misiniz? Ne tür hizmetler biliyorsunuz? Hizmet alanlarımız değişkendir. Günün şartlarına göre değişir. Ekonomik kriz malum şu anda gündemde. Dolandırıcılık olayları. Aldatma olayları. Öğrencilerin e, okul çıkışından sonra evlerine gitmeyerek e, uyuşturucu madde kullanmalı, sigara kullanmalı diye sarılabiliriz. Sahteciliğe karşı ne tür önlemler alınmalı? Sahteciliğe karşı önlemi e, biz almıyoruz. Normalde kendi e, ürünü olan firmalar mutlaka kendi ürünlerinin marka tescilini yaptırmaları gerekiyor. Bunların işler yani hangi meslek dalında insanlar bize müracaat edecekse kendi bu ticari olarak kurumsal dedektiflik adı altında e, personel araştırması olarak müracaat edebilir. Kendi ürününün takdir edildiğini düşünebilir. Kendi markasının takdir edildiğini düşünebilir. Personelin e, yanlış işler yaptığını düşünebilir. Kendilerini aldattığını düşünebilir. Firmanın e, mallarının dolandırıldığı düşünebilir. Firma bayilerin e, yanlış bayilik şartlarına aykırı hareket ettiği düşünebilir. çok farklı taleplerde geliyor insanlar bize. İzmir de başvurmanın ne tür koşulları var? Bize başvurma koşulları bize verilecek olan işin statüsü eğer uyuyorsa Türkiye Cumhuriyeti Kanunlarına aykırı bir talep de e, yoksa bu müracaatın içerisinde biz e, müşterimizle önce telefonda ön bildiği şartla görüşüp daha sonra kendisiyle e, ofisimizde buluşarak işi aldığımızda karşılıklı sözleşme imzalıyoruz. Kendisinden tahsil etmiş olduğumuz paranın tahsilat makrosuna veriyoruz. Ve belirlenen süre içerisinde işe başlıyoruz. Nasıl bir ücret anlayışınız var? Bu fiyatlarımız her iş alanında değişkendir. Öncelikle ben en düşükten bahsedeyim size. En düşük öğrenci takibidir. Öğrenci takiplerinde ben firma karı talep etmiyorum. Öğrencinin okuldan sonra okulu dersini bürükle bitirdikten sonra çıkışta direkt evine gidip gitmediği, Dışarıda sigara kullanıp kullanmadı. Okul dışından arkadaşlıklar edinip edinmedi. Ayrıca okuldan çıktıktan sonra dışarıda alkollü mekanlara gidip gitmedi. İşte Sigara e, alışverişi yapıp yapmadığı gibi tespitler yapılıyor. Bu tespitler de normalde minimum öğrenci takibidir. Öğrenci takiplerinde şirket, firma karı gözetmiyoruz. Normal maliyeti çocuğun illerinden tasdiz ediyoruz. En çok hangi konularda hizmetlerinize ihtiyaç duyuluyor? Şimdi Türkiye şartları malum. E, Türkiye'de insanlar çok kolay, kısa yoldan para kazanmayı hedefledikleri için en yani çok dolandırıcılık Çalıntı eşya, çalıntı araba e, üzerine çok fazla talep alıyoruz. Onun haricinde malum e, ekonomide bir çöküş var. Bu ekonomideki çöküşten dolayı insanlar e, ayrılıyorlar. Evliliklerini bitiriyorlar. Bu evlilikleri bitirme aşamasında da mal paylaşımında, çocukların velayetinin alınmasında bayağı soruyor. Şu anda da boşanma e, davaları sayısı geçmiş yıllara göre çok fazla. Çok fazla olduğu için e, ikinci olarak da boşanma davalarının veri toplama işi geliyor. Onun haricinde insanlar kendi hayat mücadelemelerini verirken çocuklarını ihmal ediyorlar. Bu ihmalin sonucunda da çocukların okuldan sonra direkt eve gitmeyip okul dışı arkadaşlıklar kurarak, işte sigara alışkanlığı edinerek uyuşturucuya doğru yönlenme çabası içerisinde. Ondan dolayı üçüncü olarak da öğrenci takibi işin çok fazla rağbet görüyor. Hiç ünlü isimlerden talep alıyor musunuz? Tabii ki ünlülerden geçmiş yıllarda çok talep aldık. Ee, Bunlarla ilgili kendi seri, e, e, kendi eserlerinin taklit edildi. Yani işte kasetlerinin kopyalandığı, CD'lerin kopyalandığı e, durumlar bize gelendi. Tabii ki ünlü yazarların kitapların korsan merdiven altı baskı diye tabir ettiğimiz şekilde e, piyasaya sürüldüğü durumlarda ünlü yazarlardan e, talepler geldi. Bu bunun haricinde büyük şirketlerden, büyük politiklerden de e, bu konuda talep geldi. Biz bu taleplere cevap verdik.